Merhabalar sevgili izleyiciler. İşte yeni bir hafta ve yine beraberiz. Ee, hep kapatırken, her programı kapatırken diyorum ki bir sonraki e, seferde güzel haberlerle, keyifli haberlerle birlikte olalım, karşı karşıya olalım, yüzümüz gülsün, eğlenelim. Ama maalesef çok mutlu olamıyoruz. Çok da bu mümkün olmuyor. Nedendir bilmiyorum. Global olarak baktığınızda dünyada bir e, akım var. Gerginlik akımı. Herkes ortalığı germek için bayılıyor. Hele hele bu bir de içeri dönüp bizim kendi e, Ankara'ya baktığımızda, siyasilerimize baktığımızda maalesef ama maalesef gerginlikten medet uman enteresan e, bir yapı söz konusu. Neden bahsediyorum? Şimdi e, uzun zamandır biliyorsunuz zaten hep konuşuyoruz. İşte e, pahalılıktan, enflasyondan, işte ekonominin bir takım sıkıntılarından, işte bir tencerenin bile bir evde zor kaynadığından bazı yerlerde ve maalesef ama maalesef yine toplumun içerisinde bazı kişilerin ya da insanların e, farklı e, bazı değerlerini kaybetmiş olduklarının altını çizmekte fayda var. Maalesef hani diyoruz ya, kısacası her programda söylemeye çalıştığım gibi, söylediğim gibi e, elmanın içinden çürüdüğü gibi veya bir dişin dibinden çürüdüğü gibi sonradan bir bakıyorsunuz işe yaramaz hale gelmiş milletler, topluluklar bu şekilde çürüyor ya da çürütülüyor. Ha, bir toplumun, Türk topluluğunun, Türk milletinin çürümesi kimin işine yarar? Oho, bu konuya bir girsek herhalde biz üç gün konuşsak bitmez. Kimin işine yaramaz ki? Şimdi e, biz buradan sıyıracağız kendimizi, toparlayacağız ama çark o kadar e, enteresan dönüyor ki ve düğmeye de basanlar var. Hani e, bir konuda size gelmişler, İstiklal Savaşı vermişiz, Kurtuluş Savaşı'nı vermişiz, e, işte Osmanlı'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne dönmüşüz, demokrasi demişiz, Cumhuriyet demişiz, kabullenmişiz, bunu içten içimizde sindirmişiz ama hala da buna karşı olanlar, buradan sıkıntı yaşayanlar var. İşte bu tip insanlar varsa yurt dışından da bizim hakkımızda bazı niyetleri olanlar ne yapıyor? Bu insanları kurtuluyor, e, kullanıyor. Yani hiç kimse eline silahını alıp da hadi gelin bakayım ben siz çıkın şuradan ben sizinle kavga edeceğim ya da işte savaşa, savaş açıyorum size demiyor. Ama bunları da e, bilip görüp üzerine hani e, ne derler yangına benzinle gitmek gibi bir şey. Yani çoğaltmak gibi. Neden bahsettiğim için biraz sonra anlayacaksınız.
Efendim, şimdi en son olaydan başa doğru gitmek istiyorum. iki üç konuyu gündeme getireceğim sizlerle ilgili. Ee, şimdi önümüzdeki hafta, yani on üç Mayıs'ta e, biliyorsunuz Orta Doğu'da bir e, hareketlilik söz konusu. Yukarıda kuzeye baktığınızda Ukrayna var, e, İsrail, Gazze, efendim işte Suriye, şurada burada İran, İran, İsrail arası falan filan. Tabii e, uluslararası ilişkiler çok önemli. Yunanistan'ın efendim e, başındaki siyasetçi Mitsotakis Türkiye'ye geliyor. Ve Mitsotakis'in Türkiye'ye gelmesi on üç Mayıs olarak planlandırıldı. E, tabii ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşecek e, ve işte beraber toplantılar olacak falan filan, bunlar konuşulacak. Sonuçta Yunanistan bir Avrupa Birliği üyesi ve Türkiye'nin biliyorsunuz zaman zaman karşı karşıya geldiği, dikleştiği bir ülke ve aslında merhaba dediğiniz, yani işte ne bileyim Yunanistan'a gittiğinizde, Yunan adalarına gittiğinizde ya da bir yerde bir Yunanlıyla karşılaştığınızda son derece zarif, güzel arkadaşlık edip konuşabildiğiniz iki millet olmuşken maalesef siyasilerin gerginlikleri bu konuda hiç ama hiç bitmiyor. Şimdi e, ne yapalım on üç Mayıs'ta Mitsotakis buraya geliyorsa derseniz, vallahi biz bir şey yapmayacağız. Biz izleyeceğiz haberlerden, güzel mesajlar bekliyorduk ama daha gelmeden gelmeden kıyamet koptu. Ne oldu biliyor musunuz? Hani Osmanlı zamanında o içerisinde İstanbul'da olanlar iyi bilirler. Görülmüşlerdir, gitmişlerdir, gezmişlerdir. İnanılmaz sanat eserlerinin olduğu Kariye Müzesi. Kariye Müzesi'nin tam Mitsotakis'in geldiği gün e, ibadete açılacağı ve bir cami haline geleceği söyleniyor. Bu açıklandı ve karşı taraftan da Yunanistan'da da bunun iyi bir niyet olmadığı söylendi. Şimdi Kariye Müzesi'ni gerçekten sizler cami yapmak ve ibadete açmak istiyorsanız olabilir. Bir yere gidip de o müzede e, ibadet de edebilir insanlar. Ama niye Mitsotakis'in geldiği? Neden böyle bir gerginlik baştan yaratılıyor? Niçin böyle bir şeye gerek duyuluyor? Bu gerginlikten kimler nemalanacak? Kimlere ne faydalar çıkacak? Niçin, neden, nasıl sorularını ben burada sormak istiyorum. Burada bunu başlatıyorum çünkü önümüzdeki hafta bu konu çok konuşulacak. Çok konuşulacak. Neden? Ha, bir de biliyorsunuz bizim insanlarımızda da hani bazen bazılarında hani ben e, kendi izleyicilerime özellikle e, burada biraz kenara koyuyorum, ayırıyorum ama yani e, Ayasofya açıldığında Ayasofya'nın kapısının e, ne bileyim tahtalarını koparıp yiyenler bile vardı. Yani böyle bir takım garip huylarımız da var bizim. E, şimdi bir sanat eserinin içinde sanat şaheserleri olan bir müzenin e, böyle herkese açık olması, giriş çıkış serbest olması ne kadar doğrudur? Sanat açısından düşünüyorsunuz. Ee, ibadete açılabilir. Orada insanlar gidip ibadet, müzede de ibadet edebilirsiniz ki bizim ibadetimizin yeri yok ki. Gidersiniz camide de e, ellerinizi açıp e, Rabbinize, Allah'ınıza dua edersiniz. Müzede de edersiniz. Başka yerde de. Namaz kılmak istiyorsanız kenarında insanlar, benim anneannem gözüyle kılardı namazı, eğ, eğilemiyordu, ayaklarından rahatsızdı. Bu şekilde namazını kılardı. Demek ki bu şekilde de namaz kılınabiliyor. Orada ibadet etmek isteyen orada ibadetini de yapabilir zaten oraya gidip. Ama neden Mitsotakis'in geldiği gün bu ibadete açılıyor? Neler olacağını bilmiyorum, nasıl bir yoğunluk olacağını bilmiyorum, karşılıklı nasıl sıkıntılar yaşanacağını bilmiyorum. Bunlar çok hoş şeyler değil. Kim ne yapmak istiyor? Soru bir. İkincisi efendim, sağlık. Bir insanın e, en önemli hazinesi nedir? Sağlığıdır. Yani eğer sağlığınız yerindeyse kalkarsınız, bir çorbanızı içersiniz, karnınızı onunla da doyurursunuz. Belki öbür iki çeşit, iki çeşit yemek yapamazsınız ama sağlığınız yerindeyse e, ne bileyim gülebilirsiniz, eğlenebilirsiniz, çoluğunuzla, çocuğunuzla, torunlarınızla e, iyi vakit geçirebilirsiniz. Sağlık çok önemli. Hele hele sağlığını kaybedenler bunu çok daha iyi biliyorlar. Şimdi biz biliyorsunuz e, sağlıkta hastanelerimiz, şehir hastanelerimiz kuruldu, şunlar oldu, bunlar oldu, biz böyle hizmet veriyoruz, şöyle hizmet veriyoruz. Böyle hizmet olmaz. Böyle hizmet olmaz. Bu da bir kriz nedeni. Ve şöyle e, mesela doktorların muayene, bir hasta gitti, randevu almaya çalıştı. Zaten o yüz seksen ikiden alıyorlar galiba değil mi randevuları? Evet, yüz seksen ikiden randevu almaya çalıştıkları zaman e, düşürmek bir dert, oradan randevuyu alabilmek bir dert. Randevuyu alıyor. Şimdi Mayıs ayındayız. üç ay sonraya, altı ay sonraya randevu veriyor. Ya Allah aşkına öyle önemli hastalıklar var ki Allah e, hiç kimseye göstermesin. Olana da acil şifalar versin. Mesela kanser vakaları var. Onların hemen hemen müdahale edilmesi lazım. Hemen e, bir e, doktor kontrolüne gitmesi lazım. Bu insanların özel hastaneye gidecek paraları yok. Yok, özel hastane gibi bir e, kuruma gidip harcayabilecekleri, e, tedavilerini yaptıracakları durum yok. Şimdi bir açıklama geldi doktorlar için. Efendim, doktorlar hastaya muayene süresi olarak iki buçuk dakika ayıracaklar. İnanın ben buna inanın. Böyle bakıyorum, bakıyorum. Şimdi iki buçuk dakikada gittiniz, doktorun yanına geldiniz. Merhaba doktor bey, merhaba dedi. Neyiniz var dedi. Siz anlatmaya başlıyorsunuz.
E, gitmiyor. Anlatamazsınız ki iki buçuk dakikada. Şimdi bu doktor o iki buçuk dakikada size ilaç mı yazacak? Size iki buçuk dakikada e, sizin derdinizin ne olduğunu mu anlayacak? O iki buçuk dakikada muayene mi edecek yoksa gözünüze mi bakacak sadece? Ha, ne yapacağını söyleyeyim ben size. Eğer vücudunuzun bir yerinde hani böyle e, tomografi çekilebilecek bir yeri varsa size tomografi yazacak. Git tomografini çektir diyecek. Kan tahlili yazacak. Hadi sen git bunları yap diyecek. Yani sonra bakarız. E, belki benim çok önemli bir rahatsızlığım var. Hemen müdahale etmem gerekiyor. İkinci randevuyu ben ne zaman alacağım? Ne zaman bakılacak? Bunlar kocaman kocaman soru işareti. Ama yani bir de sadece şey de değil, e, muayene de değil. Doktordan geçtiniz hadi sen şu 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 ilaçları kullanacaksın diyor. İlaç yok. Eczanelere gidin sonra ilaç yok. İnsanlar feveran ediyor. Ben ilacımı kullanamıyorum. Benim hastalığım e, kronik bir hastalık, çok önemli. Yok, yapacak bir şey yok diyor eczacı. Ne yapsın? Ne desin? Diyeceği bir şey var mı? İnanın yok. Derin bir nefes alıyoruz. Allah korusun bizi diyoruz. Ama hastalarımız da var. Onların da şifaya ihtiyacı var. İlaç kullanmaya ihtiyacı var. Belki bir doktorun e, kon- tekrar kontrolüne bir ihtiyacı var. Bunlar çok lüks oldu artık. Çok lüks oldu. Bunu da size söyleyeyim. Ha, şimdi gelelim üçüncü mevzu. Üçüncü mevzu değil aslında. Hepsinin toplamı bu. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli bir e, önemli bir açıklaması vardı. Daha baştan itibaren ve diyordu ki başımız dik, biz Türk milletinin işte başındayız, biz Cumhurbaşkanıyız, şuyuz buyuz ve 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 ne diyor? İtibardan tasarruf olmaz diyor. İtibardan tasarruf olmaz. Şimdi bakıyoruz, e haklı koskoca Cumhurbaşkanı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı itibar etmesin yani. Ama <coughs> affedersiniz, itibardan tasarruf olmaz da e, itibarın da derecesi çok önemli şimdi. Yani binlerce kişinin çalıştığı bir sarayda oturuyor kendileri. E, Allah ziyade etsin. Yiyorlar, içiyorlar, oturuyorlar. Doktorları, hastaneleri, bakıcıları, temizlikçileri, şunlar. Binlerce kişi çalışıyor burada. Ve e, şimdi itibardan tasarruf olmaz. Altın varaklı koltuklar, şunlar, bunlar ve bunlar da diğerlerine de örnek oluyor. Onu da söyleyeceğim. Onu da söyleyeceğim. E, ve e, sevgili izleyenler, e, bu itibardan tasarruf olmaz diyen Sayın Cumhurbaşkanı dün ya da evvelsi gün e, çıktı. Dedi ki tasarruf yapmamız lazım millet. Tasarruf gerekiyor. E, biliyorsunuz e, Cumhurbaşkanımızın saygıdeğer eşleri Sayın Emine Erdoğan da ne yapmıştı? E, o da kendisine e, çıkıp Yediğiniz tabakları küçültelim demişti. Hani ne yiyor insanlar da neyi küçültecek onu da tabii Emine Hanım ne kadar biliyor bilmiyorum. Herhalde takip ediyordur, bakıyordur. Yani onların onun sarayındaki gibi yemekler kimsenin evinde olmuyor. Neyse, bütün bunlar tavsiyelerdi. Şimdi bir kamu kuruluşlarında bazı yapılan şeylerden, ne bileyim harcamalardan ne olacak? Tasarruf etmeye başlayacağız dedi Cumhurbaşkanı ve nasıl tasarruf edeceğiz bilmiyorum, ne kadar uygulanabilecek onlar, onu da bilmiyorum ama size şunu söyleyeyim. Peki bu tasarruf, bu tasarruf durumu saraya uğrayacak mı? Bakın Cumhuriyet Halk Partili Milletvekili Ali Mahir Başarır bir açıklama yaptı. Dedi ki sarayda bir dakikada on beş bin T L para harcanıyor. Şimdi saatiniz varsa açın. Bakın bir dakika geçti, on beş bin T L gitti. Peki hadi canım bir dakikada nasıl oluyor demeyin. Bir saatte ne kadar harcanıyor? Hesaplıyoruz bunu. dokuz yüz bin T L. Bir saatte dokuz yüz bin T L harcanıyor. Bir günde, her gün bu, her gün, bir günde yirmi bir milyon altı yüz bin T L harcanıyor. yirmi bir milyon altı yüz bin T L. Ne yapıyor bu kadar bu insanlar bir günde? Bilmiyorum. Orada çalışanları da bilmiyorum. Ee, sarayda ne yemek pişirir, kaç kişi yaşıyor onu da bilmiyorum. E, çünkü misafirler oluyor, geliyor, gidiyor bilmem ne. Ama yani nasıl? Şimdi siz e, yirmi bir milyon T L'yi, hadi altı yüz binini koydum kenara, yirmi bir milyon T L'yi sizin cebinize versem. Bugün harcayın, bütün sülalenizi toplayın. Kimi toplarsanız toplayın. İsterseniz bulunduğunuz köye, kasabaya ziyafet verin. yirmi bir milyonu harcayabilir misiniz? Hiç kolay değil. Hiç kolay değil. Aynen e, bunu da altını çizerek söylüyorum. Tasarruf tek taraflı olmaz. Kemer sıkma tek taraflı olmaz. Onlarca, onlarca e, makam arabası, e, hatta onlarca uçak, hatta yurt dışı seyahatlerinde uçakla önce bir uçakla e, arabalar gidiyor orada çünkü itibardan tasarruf olmaz ya, itibar göstereceğiz. E, arabalar gönderiliyor önceden. Sonrasında tabii korumalar falan gidiyor. Sonrasında işte e, Sayın Cumhurbaşkanı etrafındaki heyetiyle, işte gazeteciler mi var, siyasiler mi var, kim varsa gidiyor. E sonunda ne oluyor? Sonunda e, yapılacak bir şey yok. Oraya giden bunun benzin parası, gitmesi, gelmesi, aldısı, verdisi, müthiş bir para harcanıyor, geliyor. Ama itibardan tasarruf olmaz. Bunu yapacak tabii bizim Cumhurbaşkanımız diyoruz. Hadi yapsın diyoruz. Ama e, yani bunun sonu yok. Şimdi yirmi küsür yıldır Adalet ve Kalkınma Partisi başımızda ve Sayın Cumhurbaşkanı e, bugünkü Recep Tayyip Erdoğan genelde partinin başı, başbakan ve sonrasında da Cumhurbaşkanı olarak bizim başımızda yer aldı. Bizimle beraber oldu. Şimdi e, bu kadar süre içerisinde, yirmi sene içinde hangi fabrika açıldı? Hangi e, üretim kapasitesi arttırıldı? Neler yapıldı üretimle ilgili? Hiç yap, işlet, devret köprüler, yap, işlet, devret hastaneler, verilen sözler ve sürekli harcanan paralar ve enflasyon ve kemer sıkalım, aç kalalım, soğan fiyatları, e, sebze fiyatları, yaz geldi yaz, artık Mayıs ayındayız, yaz geldi, hala kırk lira, elli lira. Geçen gün şu kadarcık bir kavun gördüm, hoşuma gitti, ay dedim ne güzel, bir bakayım doksan lira, şu kadar bir kavun, ay yemem dedim yani, yemem, niye vereyim ben ona doksan lira? Ama işte biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar. Şimdi e, şunu da söyleyeceğim kapatmadan evvel. Bir de tabii sadece sarayın bütçesi değil, Diyanet'in bütçesine de bakacağız. Bir taraftan Milli Eğitim'in bütçesi e, aslında bütçeler dağıtılırken Türkiye'nin en büyük bütçesi Milli Eğitim'e gittiği halde hala atanamayan yüzlerce, binlerce öğretmenimiz varken e, ama e, Diyanet elemanları gayet bir eli yağda bir eli balda yaşıyorlar. E, ha şey yalnız bir açıklama yapmışlar Diyanet'ten. E, Diyanet İşleri Başkanımız, Sayın Başkanımız e, şey yapıyormuş efendim. E, şehir içinde TOGG araba kullanıyormuş. Şehir dışına giderken e, öbür arabaları kullanıyormuş ama kaç tane arabası var? O e, artık onun internete girdiğinizde, bunu ben size söylemeyeyim, e, onlarca arabanın emrine amade beklediğini, ya insan hangi arabaya bineceğini de şaşırıyor. Şimdi neyse, çok da uzatmayacağım. Bütün bu durumlar çok vahim. Çok e, enteresan ve önümüzdeki dönemde bakın bizi bekleyen bu yazın sonrasında bir kış daha var. Ve bu dönemde bizim maalesef ama maalesef çok büyük sıkıntılara gireceğimizin şu anda sinyalleri geliyor. Geliyor. Yani insanlar artık yok tatile mi gideyim, şurayı mı yapayım, bunu mu yapayım, onu geçtiler. Evimde bir çorbayı nasıl kaynatırım derdine düştüler. Çocuğumu okula gönderebilecek miyim önümüzdeki sezon derdine düştüler. Ben bu çocuğa bu akşam ne yedireceğim, çocuğumun beslenmesinin içine ne koyacağım derdine düştüler. Yapamıyorlar, olmuyor, yetmiyor. Çünkü alamıyor, alamıyor. Yani bu kavun almakla ya da e, ne bileyim salatalık almakla olmuyor. Et alamıyor her şeyden önce. Ha, bir ülkede siz düşünebiliyor musunuz? Kurban Bayramı var. Kurban Bayramı'nda alacağınız kurbanlık ya da almayı düşündüğünüz kurbanlığın fiyatı Sizin maaşınızdan daha fazla. <laughs> Nasıl olacak bu iş? Bu komedi gibi ya. Dalga mı geçiyorsunuz bizimle demek lazım birilerine. Ama o birileri kim? Kime söyleyeceğiz bunları? Kime anlatacağız? Kimden yardım isteyeceğiz? Yok yardım isteyecek bir yerde kaldı. Şimdi gerçekten ve son rezillikler olarak da bunu size söyleyeceğim. E, biliyorsunuz geçtiğimiz e, otuz Nisan'da e, yapılan seçim sonucunda birçok Adalet ve Kalkınma Partisi'nden, Milliyetçi Hareket Partisi'nden birçok e, belediye Cum- Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçti. Ve Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları, yeni belediye başkanları o e, giden belediye başkanların e, makam odalarını gösteriyorlar bize. Sanırsınız Abdülhamit'in sarayı, sanırsınız e, Sultan Süleyman'ın sarayı. Altın varaklar, yok efendim çok ucuz almışlar. Bu altın, bu şaşa merakı nedir? Nereden geliyor? Nasıl bunu vicdanınıza sığdırıyorsunuz? Bir sürü yapmanız gereken iş varken o paraları oraya nasıl harcıyorsunuz? Yani kendi e, odasında e, biliyorsunuz bu çok konuşuldu. Saunası olan, jacuzzi'si olan belediye başkanı. Ne işin var senin jacuzzi'de sauna? Çok meraklıysan git evine yaptır. Makam odasında böyle bir şeye gerek var mı? Niye için böyle bir şeye gerek duyuluyor? Biz bunların hiçbirini anlamış değiliz. Ama size şunu söyleyeyim. Bildiğim bir tek şey var. Bildiğim bir tek şey var. Bir e, idareci ya da e, bir hükmeden, bir ipleri elinde bulunduran kuvvet eğer o idare ettiğini düşündüğü kişilerin e, durumunu, vaziyetini, e, neler yaşadığını kavrayamıyorsa yok olmaya mahkum. Bunu da buradan ifade etmek istiyorum. Öyle rahat paralar harcanıyor ki üç yerden maaşlar alınıyor. İnanılmaz paralar harcanıyor ve sonuna kadar da ne oluyor ondan sonra? Aa ne olacak canım, on bin lirayla da geçiniverin, ne olacak yani, şunu kes, bunu kes, onu yapma, bunu yapma, o, geçinirsin ne olur. Pazara çık, pazara akşam üzeri git. Akıl öğretenler çok oluyor. Evet, maalesef tekrar başa dönecek olursam şunu söylemek istiyorum size. Ee, inanın ne yaparsanız yapın, bir yurt dışından başlamak üzere yurt içinde de maalesef ama maalesef önemsemeyen ve e, kargaşadan, sıkıntıdan ve gerginlikten kendine paye çıkaran bir takım e, artık bunu söyleyeceğim vatan hainleri olduğu müddetçe, müddetçe bu iş bitmez. Yurt dışındakiler de sizin elemanları öyle güzel kullanırlar ki gözümüzü açma zamanı, uyanma zamanı, kalkma zamanı. Ha, şiddete değil, kargaşaya değil, gerilime değil, Dostluğa, el ele olmaya ve doğru yolu bulmaya kalkma zamanı. Şimdilik iyi akşamlar. Önümüzdeki hafta tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın.